Merhaba sevgili öğrencilerim. Evet, yine yeni bir video ile yeni bir metinle beraberiz. Bu metnimizde, bu videomuzda Doğa nedir? İlkokul 3. sınıf Türkçe ders kitabından Doğa nedir metnini beraberce okuyup çalışmalarını beraberce yapalım sevgili öğrencilerim. Hemen birinci etkinlikten başlıyoruz. Her zaman söylediğim gibi önce siz doldurun, cevaplarını siz yapın, sonra benimkiyle karşılaştırın. Ve videoyu durdurarak yazmakta zorlanırsanız videoyu durdurarak yazabilirsiniz. Birinci sorumuz, birinci etkinliğimiz öğrenmeden önce aşağıdaki soruların cevaplarını söyleyelim. Çevremizde bizim dışımızda hayvanlar ve bitkiler, çevremizde bizim dışımızda hangi canlılar yaşıyor? Evet, çevremizde bizim dışımızda bitkiler ve hayvanlar yaşamaktadır. Bu canlıların hangi özelliklerinden yararlanıyoruz? <clears throat> Hayvanların etinden, sütünden, ayrıca gücünden de yararlanıyoruz. Bitkilerin bize vermiş olduğu oksijenden ve meyveden, sebzelerden de yararlanıyoruz sevgili öğrencilerim. Bunu yazıp okulunuzda öğretmeninize söyleyebilirsiniz sınıfınızda. Aşağıdaki resimlerde bize doğa kelimesini düşündürenleri işaretleyelim. Evet, doğa dediğimiz zaman tabiatla iç içe yaşayan, yani insanların yaptığı değil, sonradan olan değil, yani doğada Allah tarafından yaratılmış güzellikler, varlıklardır değil mi sevgili öğrencilerim? Evet, kuş, fil, ağaç ve kaplumbağa. Diğerleri ise doğa değil ve doğal değildir. Bunlar yapaydır. İkinci etkinliği okuyalım. Doğa nedir? Metni aşağıdaki yönergelere göre okuyalım diyor. Evet, bu metni siz noktalama işaretlerine uyarak, vurgu ve tonlama telaffuza dikkat ederek akıcı olarak okuyabilirsiniz. Şimdi beraber okuyalım sevgili öğrencilerim. Evet, doğa nedir? Doğa kendi içinde sürekli değişen, gelişen, değişen varlıkların hepsidir. Yani kuşlar, insanlar, ormanlar, taşlar, topraklar, arılar, böcekler, çiçekler. Hepsi doğanın bir parçası. Her biri de kendine özgü bir yaşam biçimi sürdürüyor. Üstelik birbirlerinin varoluşunu sürekli etkiliyorlar. Örneğin bir derenin kirlendiği zaman o dereden su içen hayvanlar hastalanır. Bu hastalık o hayvanların etinden, sütünden yararlanan insanlara da geçer. Aynı deredeki sularla beslenen bitkiler kurur. Bunlarla beslenen pek çok, pek çok hayvan aç kalır. Buna benzer pek çok örnek verebiliriz.
Diyelim ki bir yerde ağaçlar kesilip yok edildi. Bu durumda orada yaşayan hayvanlar ne yapacaklar? Pek çok hayvan evsiz kalacak. Kendilerine yuva bulmak için kilometrelerce yol gitmeleri gerekecektir. Hayvanlar göç ederken bir yandan da toprak bozulacak. Toprağı tutan ağaçlar olmadığı için yağan yağmur sele dönüşecek. Hem insanlar hem hayvanlar zarar görecek. Bu yüzden yapacağımız yanlışların doğadaki diğer canlıları da etkileyeceğini unutmayalım. Doğaya dikkatli ve sevgi dolu yaklaşalım. Ayşe Başçı. Evet sevgili öğrencilerim, burada resimleri de görüyoruz. Doğada yaşayan canlılarla ilgili resimler ama burada benim yanlış gördüğüm bir şey var. Bizim kültürümüzde olmayan bir hayvanı buraya koymuşlar. Bunlar bize bunu sempatik gösteriyorlar. Kesinlikle doğru bulmuyorum. Domuz resminin burada bulunması uygun değil bence. Üçüncü etkinliğe geçiyoruz. Doğa kelimesinin anlamını metine yararlanarak yazalım. Doğa ile ilgili aşağıdaki şemayı tamamlayalım. Evet, doğa kelimesinin metindeki anlamı doğa kendi içinde sürekli gelişen, değişen varlıkların hepsidir olarak geçiyor. Cansız varlıklar, dağlar, taşlar, topraklar, dereler olarak yazabiliriz. İnsanlar, çocuk, kadın, erkek, hayvanlar, köpek, hindi, horoz, inek, keçi, bitkiler, ağaçlar, otlar ve çiçekler olarak yazabilirsiniz. Siz de farklı bir şeyler yazabilirsiniz sevgili öğrencilerim. Dördüncü etkinlik. Aşağıdaki ifadelerin doğru olanların başına D, yanlış olanların başına Y yazabiliriz. Yazalım diyor. Tüm canlı ve cansız varlıklar doğanın bir parçasıdır. Doğru. Bir dere kirlendiğinde bunun doğaya bir zararı olmaz. Yanlış. Doğadaki varlıkları birbirlerinin oluşlarını sürekli etkiler. Doğru. Ağaçların kesilip yok edilmesi sadece orada yaşayan hayvanlar etkiler. Yanlış. Bir dere kirlenirse bundan tüm canlılar etkilenir. Doğru. Hayvanların göç etmesi toprağın yapısının bozulmasına neden olur. Doğru. Ağaçların olmadığı yerde daha fazla yağmur yağar. Yanlış. Ağaçların yok edilmesi sellerin oluşmasına neden olur. Evet, bu da doğrudur sevgili öğrencilerim. Hemen diğer etkinliğe geçiyoruz. Derelerin kirlenmesinin doğadaki diğer varlıkları nasıl etkilediğini yazalım. Dereler kirlenirse doğadaki diğer varlıklar zarar görür. Deredeki canlılar ölür. Derenin toprağı kirlenir. Tarım ürünleri zarar görür. Dolayısıyla bunları tüketen insan dahil tüm canlılar zarar görür diye yazabiliriz.
Evet, aşağıdaki balık kılçığını ağaçtan yapılan eşyalara örnekler yazalım. Evet, ben bunları yazdım. Siz de farklı şeyler yazabilirsiniz. Masa, sandalye, dolap, sıra, kapı, oyuncak yazdım aklıma gelenler. Siz de farklı bir şeyler yazabilirsiniz. Beşinci etkinlik söz varlığı. Aşağıdaki cümlelerde verilen altı çizili kelimelerin eş anlamları kullanarak yeni birer cümle yazalım diyor. Evet, eş anlamlı kelimeler yazılışları farklı, anlamları aynı olan kelimelerdi değil mi sevgili öğrencilerim? Bir önceki videomuzda da bunu yine anlatmıştık. Yazılışları farklı ama anlamları aynı olan kelimeler. Doğanın eş anlamlısı tabiattır. Annem tabiatın içinde bir evimiz olsun ister. Her biri kendine özgü bir yaşam biçimi sürdürüyorlarken yaşam, hayat demek sevgili öğrencilerim. Güzel bir hayat yaşamak için çalışkan ve iyi bir insan olmamız gerekiyor şeklinde yazabiliriz. Altıncı etkinliğimiz. Doğadaki canlıların birbirinin soyunun tükendiğini düşünelim. Birinin soyunun tükendiğini düşünelim. Bu durumun bize ve diğer canlıları nasıl etkileyebileceğini arkadaşlarımızla tartışalım. Tartışma yaparken aşağıdaki kurallara dikkat edelim. Evet, bunları her zaman söylediğimiz gibi bunlara mutlaka uymamız gerekiyor. Doğadaki canlılardan birinin tükenmesi diğer canlılarda hayatını riske atar. Doğadaki ekosistem yani canlıların yaşam alanı zarar görür diyor. Evet, bunu yazabiliriz. Yedinci etkinlik. Ağaçların kesilip yok edilmesi bizi ve diğer canlıları nasıl etkileyeceğini yazalım. Evet, ağaçların kesilip yok edilmesi birçok hayvanın evsiz kalıp göç etmesine neden olabilir. İnsanların ve hayvanların yaşaması için gerekli olan oksijenin azalması ve ağaçsız kalan toprağın güçsüzleşip sel felaketlerinin oluşmasına sebep olabilir şeklinde yazabiliriz. Evet, son etkinliğimiz 8. etkinlik. Aşağıdaki soruların cevaplarını söyleyelim. Evet, doğa denildiğinde aklınıza ne geliyor? Evet, doğa denince benim aklıma hayvanlar, bitkiler, ağaçlar, denizler, ovalar geliyor. Sizler de farklı şeyler yazabilirsiniz tabii. Doğaya zarar vermemek için nelere dikkat ediyorsunuz? Evet, doğaya zarar vermemek için doğayı kirletmemeye ve doğayı korumaya dikkat ediyorum şeklinde yazabiliriz. Evet sevgili öğrencilerim, bu metinle ilgili çalışmamız da burada bitmiştir. Yeni metinlerle, yeni çalışmalarla görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık diyorum. Başarılar sizinle olsun sevgili öğrencilerim.